Merhabalar, rehberlik ve psikolojik danışmanım Asil Okulları'nda. İsmim Yasemin Yağmurcu. Öğrencilerimizin akademik, psikolojik ve sosyal gelişimlerini desteklemek için bir takım çalışmalar yapıyoruz ve bu çalışmalardan biri de okul gezileri. Okul gezileri kapsamında çocuklara sorduk. En çok hangi okulu tercih etmek istiyorsunuz? Bununla ilgili bilgilendirme yaptık. LGS ile ilgili çalışmalarımızın son halkası olarak da çocukların en çok istediği Çapa Fen Lisesi ve Mümtaz Turhan Sosyal Bilimler Lisesi'ne gezi düzenledik. Amaç çocukların motivasyonunu yükseltmek ve oradaki akademik çalışmaları yakından görmelerini desteklemekti. Bundan sonra çalışmalarımız devam edecek. İkinci dönemde aynı şekilde yaptığımız anket sonucunda öğrencilerin en çok istediği iki okula gezi düzenleyeceğiz. Bununla ilgili olarak bir takım çalışmalar düzenliyoruz. Onun dışında öğrencilerle bireysel görüşmeler, grup çalışmaları, panolar ve geziler düzenliyoruz ve bu gezilerin son halkası olarak da en son Kabataş Erkek Lisesi'ne gitmeyi planlıyoruz.